Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere on beş dakikada kolayca yapabileceğiniz kıymalı makarna tarifimi paylaşmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Yağım eridikten sonra üzerine iki yüz elli gram kadar kıyma ekledim. Topak topak olmasın diye sürekli karıştırarak kıymamı kavuruyorum. Kıyma suyunu saldı, salmış olduğu suyunu çekene dek kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra bir adet büyük boy yemeklik doğranmış soğanı ekledim. Soğanımı da biraz kavuruyorum birkaç dakika. Daha sonra bir dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve domates salçasını da birkaç dakika kadar kavuruyorum. Birer çay kaşığı kadar kekik, biberiye, pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, yeteri kadar tuz ekliyorum. iki üç diş ince kıyılmış sarımsak. Birkaç saniye kadar çeviriyorum, karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir paket kelebek makarna ekliyorum. Yarım kiloluk paket. Sizlere ölçü verebilmek için eklediğim suyu ölçtüm. Normalde göz kararı koyuyorum. beş buçuk su bardağı su ekledim. Karıştırıyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Kaynayana dek harlı ateşte tutuyorum. Kaynadıktan sonra önce kısığa yakın orta ateşte beş dakika pişiriyorum. Ve daha sonra bir kere karıştırıyorum ve tencerenin kapağını tekrar kapatıp tamamen kısık ateşte suyunu çekene dek pişirmeye devam ediyorum. Ben toplamda on iki dakika kadar pişirdim. Siz makarnayı daha diri seviyorsanız daha az da pişirebilirsiniz. Suyunu çekti bakın. Karıştırıyorum ve sıcak sıcak servis ediyorum. Ben üzerini rendelenmiş beyaz peynirle süslemek istedim. Siz de bu şekilde servis edebilirsiniz. Gerçekten hem pratik hem de lezzetli oluyor. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.